Merhaba hanımlar. Bugün Gözde Kuaför'de Nurcan Hanım'ın kaş kontürü için bir araya geldik yine Necla Hanım'la. Daha önceden Nurcan Hanım da kaş kontürü yaptırmaya karar vermiş ve hiç kaşı yoktu. Doğru dürüst kaşı yoktu. Tabii ki tereddütleri vardı. Acaba olur mu? Çünkü biliyorsunuz bu çok hassas bir iş. Yüz olduğu için de tabii ki biraz cesaret isteyen bir şey.
Neyse.
Nurcan Hanım'ın içinin rahat olması için de tabii ki biz bir araya geldik. Bir sohbet gerçekleştirdik. Bu esnada benim kaşımı gördü. Kendisi o kadar hani inceledi, yakından baktı, doğallığını, gerçekten de kaş kontürü olup olmadığını bile anlamadı. Beni görünce de Necla ablanın sayesinde, evet sağ olsun, kararını netleştirdi.
Evet. Kararını netleştirdi.
İyi de bir karar verdi. Çünkü gerçekten hanımlar kaşı yoktu. Şu anda bir kaşı bitmiş durumda. Arkadaş buradan çekim alırsa biraz. Bir kaşı bitmiş durumda ve Necla Hanım renk konusunda gerçekten profesyonel. Çünkü saçına, yüzüne bu rengi o kadar güzel oturttu ki
Evet, renk uyumu çok güzel oldu.
renk uyumu gerçekten güzel oldu. Yakıştı da Nurcan Hanım'a.
Çok mutlu oldum.
Evet, Nurcan Hanım da tabii ki çok mutlu oldu, eminiz ki. Gerçekten de bir acı, bir ağrısızı da hissediyor musunuz?
Tabii ki haliyle birazcık var ama
O kadar da değil.
O kadar tabii ki olacak.
katlanılmayacak kadar değil tabii ki de.
Evet. Çünkü sonuçta yüzünüze bir şekil, kaşınıza bir şekil veriyorsunuz. Tabii ki bu da profesyonel elde olunca daha güzel oluyor. İçiniz rahat oluyor. Ömürlük kullanabileceği bir şey yapıyor Necla Hanım.
Evet.
Gerçekten ellerine sağlık. Ki bu işte profesyonel, buna eminim ki daha çok iyi yerlere gelir inşallah.